Şimdi <clears throat> tabi bir defa emredilen, Allah'ın emrettiği bütün e, ibadetlere tam manasıyla sarılmak. Yani hiçbirinden kaçmak, tevil yoluyla değil. Şimdi biz e, insanlara güya kolaylık gösteriyoruz. Şunu yapma, bunu yapma. Esasen kul Allah'ın emrettiklerini yapmak, e, yapmakla muhabbeti Allah'a artar. Yapmamakla azalır. Yani şimdi bu onu yapma, bunu yapma bir tavizdir. Kula iyilik değil, kötülüktür. Sanki bir şey bağışlıyormuş gibi. Ya Allah'ın koyduğu muradı ilahi kulvar. Cadde bu, bunu istiyor Allah. Onu sen kuluna söyle, o yapsın onu. Ne giriyorsun onunla arasına ki? Onu yapmayacaksın, bunu yapmayacaksın. Bunlar çok yanlış. Bilakis Allah'ın emrettiklerini yapacaksınız. Nedir? Namazdır. Nedir? Oruçtur. Nedir? Zekattır. Nedir? Hacdır. Nedir Allah'ı sevmek? Nedir? O sevgiyi vücuda getiren zikri çok ama çok yapmaktır. Ne kadar istiyorsa o kadar yapmak. Bak beni çok zikredin buyuruyor Allah. Ne kadar zikredeceksin? Bunun sayısı yok. Ela bi zikrillahi tatmainnül kulub. Kalpleriniz ancak onunla tatmin olur. Huzura, saadete, mutluluğa e, kavuşmak istiyorsanız Allah'ı zikredeceksin. Bunun dışında varamazsınız. Sen neyi e, onun elinden almak istiyorsun ki yani? Ne yardım edeceksin bir kişi olarak? Allah'ın dediğini demekten başka elinde çıkar yol mu var senin? Ha, Kur'an'ı fazla okuyacak. Değil mi? Kur'an'ı okumakla efendime söyleyeyim kalbini Allah'ın muhabbeti, Allah'la konuşacak. Kur'an okuyan kişi Rabbiyle konuşur. Çünkü Kur'an Allah'ın kelamıdır. Allah'ın yasaklarından kaçacak. Değil mi? Haram kıldıklarından kaçacak. Bir insan Allah'ın haram kıldıklarına meylederse kendi kendini yoklar. Eyvah der ya, biz ne yapıyoruz? Yanlış bir şey yapıyoruz ki Allah yapma dedi, yapıyoruz bunu. E bizim sevgimizde bir noksanlık var. Kendini hesaba çeker. Değil mi? Ha bunu yapacağız. Artı Allah'ı sevenleri seveceğiz. E bazen ya biz Allah'ı seveni nereden bileceğiz? Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Sen oturuyorsun Allah diyorsun, kalkıyorsun Allah diyorsun. Bütün işlerinde Cenab-ı Hakk'ın rızasını gözetiyorsun. Milletin gözü kör mü ki seni görmeyecek? Ha bu söz de e, Allah'ın e, böyle sevdiği kulları görmek için bir şey olmuş oluyor. Anlamazsınız ya siz öyle şey mi olur? Demek <clears throat> <clears throat> İnsanların kalbine bir şüpheyi koyup adeta e, sevgiyi, muhabbeti birbirimden, insanlardan esirgemektir. Halbuki ben sizi Allah'ı çok seviyorsunuz diye sevsem ne kaybederim? Veya siz bir başkasını sevseniz ne kaybedersiniz? Bu alamet ve işaretleri gördüğünüz zaman bakıyorsun namazı kılıyor, insan hakkı yemiyor, insanlara yardım ediyor, Allah'ı çok zikrediyor. Oturuyor Allah diyor, kalkıyor Allah diyor, yürüyor Allah diyor. Yaptığı işlerde ölçüsü Allah. Daha ne işaret arayacaksın baba? Hatırıma yine bir fıkra geldi, onu nakledeyim. Adamın bir tanesi irşad ehli bir arifi billah arıyor. Geliyor bir zata, diyor ki bir karpuz kesiyor, olmadı diyor, beğenmedim. İkincisini, üçüncüsünü, dördüncüsünü, bütün sergi heba ediyor. Sergi sahibi de kusura bakma diyor, size verecek diyor, demek karpuz satamadık diyor. Özür dilerim diyor. Adam öyle insafsız ki bir karpuz, bir sergi karpuzu bitirdi. Geliyorlar bir bezazcıya. Eskiden bana bunları, bezazcıydım. Gidiyorlar işte şu kumaşı indir, onu indir, onu indir. Orada da burada diyor benim istediğim mamulü satmıyorsun diyor. Ona da bir fırça atıyor. O zat da kusura bakma diyor. Sizin istediğiniz kalitede mal burada bulunduramadık. Özür dileriz. Üçüncü zata gidiyor. Ee, o da aşçıymış. Bir garsonmuş, bir yere gidiyor. E işte diyor, adam getiriyorlar tabii o zatla. Getiriyor, koyuyor önüne. Bir tane elini tersiyle vuruyor, çorbayı atıyor. Hemen tutuyor o garson adamın kulağından. Ne karpuzcuya benzerim ne de bezacıya, kafanı kopartırım diyor. Yiyeceksen ye, yemeyeceksen defol git diyor. Öteki de diyor ki bana bir irşad ehli göster. <laughs> Şimdi insanın gözü de kör oldu mu burnunun dibindekini görmez. Daha <laughs> sabır, sabır küpü adamlar ya bunlar. Bunun, yani bu seni irşad etmiyor. Kim irşad edecek? Bilmem anlatabiliyor muyum? Hepsinden ötesi gezdirdiği adam hepsinin fevkinde. Anlatabildim mi? Şimdi buradan neyi anlatıyordum? Ee, ona geleceğim. Yani bu e, Allah'ın dostları, sevdikleri her zaman, her yerde mevcut, bunları arayacağız. Zaten e, Allah'ın muhabbeti kullarına olmazsa bu alemin ne değeri var ki? Değil mi? Yani bu kullara muhabbet dolayısıyla bu alemin bir değeri oluyor. Bu düzen, bu nizam devam ediyor. Kısaca alametler çoktur ama bu kadar kafi diyorum.